Selena.
Merhaba hayatım, nasılsın?
Burada ne işin var?
<laughs> ee, ben Burak Bey'i aramıştım. Yanlış mı oldu? Ee, bir dakika. Bu sinirinin özel bir sebebi mi var? Yoksa spor olsun diye mi yapıyorsunuz Burak Bey? <laughs> Burak Bey dedim dikkat edersen. Ee, ben genelde mesafeli olduğum insanlarla bey diye konuşurum da <laughs> ondan.
Ben de genelde kafe köşelerinde bir çocukla el ele tutuşan kızın kız arkadaşım olduğunu düşündüğümde böyle bir adam olurum. Kusura bakma. Böyle notlar almaya alışık değilim. Bundan sonra alıştırmaya çalışırım kendimi.
Kim verdi bunu?
Aç bak. İyiliğimi isteyen bir dost. Evet. Bir açıklama bekliyorum.
Açıklama yapmamı gerektirecek bir şey yapmadım. Notu kimin yazdığını biliyorum.
Kimmiş?
Söyleyemem şu an. Ama emin ol seni incitecek hiçbir şey yapmadım.
Bu mu açıklaman? Elimde bir not var. Tamam. Bu notun yanlış olduğuna kendimi inandırıyorum. Notu yalanlamak için kafeye gidiyorum ve sevdiğim kızı bir çocukla el ele tutuşurken görüyorum. Ve sen de beni incitecek bir şey yapmadım diyorsun.
Burak! Hayatım bak her şeyin mantıklı bir açıklaması var. Her şeyi öğreneceksin. Sadece bana biraz zaman tanı.
Eğer bana mantıklı bir açıklama yapmazsan bol bol zamanın olacak, merak etme. İnanmıyorum ya.